Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda gördüğünüz Toyzz Shop yazan, üzerinde böyle böyle yıldız, bulut falan gördüğünüz gibi bir Toyzz Shop paketimiz var. Ve bu Toyzz Shop paketinde yılbaşı hediyesi geldi. Burada gördüğünüz Toyzz Shop yazan hediyenin içinden ne çıkacak bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar, burada şimdi gördüğünüz böyle hediye paketi var. Hediye paketi gördüğünüz gibi çok güzel, çok renkli. Üzerinde güneş, baykuş, çocuk dinozor falan var. Şimdi hiç size tutmadan açıyorum.
Kimden geldiğini söyle.
Ha, bir de anneannemden geldi. Ay, yırttık ya. Yırtıldı. <laughs> Arkadaşlar ne çıktı size söyleyeyim mi? Burada yazıyor ne çıktı. Baby Alive çıktı arkadaşlar. Bakın burada zaten açar açmaz burada gördüğünüz gibi Baby Alive yazısı çıkıyor. Anne yırtıyor bunu. Ay bu çok güzel. Çok şirin bir şey çıktı. Arkadaşlar ne çıktı? Bakın Baby Alive'ın deniz kızı bebeği. Görüyor musunuz? Bakın bu. Şimdi ben size bunun olayını anlatacağım. Ee, bu bebek hem deniz kızı olarak hem de e, böyle normal bebek olarak kullanılabiliyor. Normal bebek olduğu zamanlar e, suyunu falan içtiği zaman böyle altına yapabiliyor. Bezini falan takıyoruz normal bebek olarak kullandığımız zaman. Ve burada zaten resmini vermiş. Burada gördüğünüz gibi böyle e, kuyruğu var, suya giriyor. Ve benim bebeğim çok şirin. Sarı saçlı, burasında örgüsü var, tokası var. Böyle üzerinde e, böyle mavi ve mavi renkte bir kuyruğu var. Arkasında zaten bakarsanız burada böyle resmi var. Burada anlatıyor. E, böyle suya sokabiliyoruz. Normal bebek olarak kullandığımızda burada gördüğünüz biberonuna suyu koyup suyunu içirdiğimiz zaman altına yapıyor. Zaten Baby Alive'ların bir sürü böyle bebeği çıktı. Yani popüler olmaya başladı. Bakın böyle bunun bir de böyle bir sürü rengi varmış. Turuncusu varmış. Bir pembesi varmış. İşte bir tane mavisi varmış ve bana mavi çıktı. Ben de maviyi çok severim. Mavi rengi gerçekten çok güzel. Ve özellikle çok yani diğerlerine göre ben bunu seçerdim. Şimdi açmaya başlayalım.
Makas gerekir mi? Gerekmez değil mi? Şuradan açmamız gerekecek. Makas alıp geleyim. Videoyu durdur. Ayşe videoyu durdur ya. Böyle. Nerede? Burada mı?
Demin oynadın ya.
Evet arkadaşlar, makası alıp geldim. Ve burada gördüğünüz çok değişik bir makas bu. Yani şu şekilde bakın, bunu buraya koyup böyle yapıyoruz. Evet. Kestik. Açtım. Şimdi bunu annem bunu nasıl çıkaracağım? Ay öf ya. Kutuyu bozarak çıkarttırdın bana. Şunu çıkart, ver bana kamerayı, ben tutayım. Evet arkadaşlar, Baby Alive bakın burada zaten ilk olarak suya sokmuşlar. Ondan sonra biberonunu içiriyor. Burada da altını değiştiriyor. Bakın zaten burada altına yapmış olduğunu falan gösteriyor yani. Evet. Ay çıkmadı mı? Önden keselim istersen. Ha, bant varmış. Hı. Evet arkadaşlar, sağ olsun annem çıkardı. Bakın burada yani sulu var, bezi var. Al kamerayı. Evet arkadaşlar, bakın burada zaten iki tane kağıt çıktı. Yani ne olduğunu falan anlatıyor. Zaten biz bunu yani bunu anneannem aldığı için e, yani nasıl kullanıldığını falan sordu. Yani sormuş. Evet. Şimdi bunu çıkarmak için makas.
Bebeğimizi ilk bir çıkaralım. Nasıl çıkaracağız? Şuradan. Şuradan çekelim şunu. Ay. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suluğunu çıkardık. Bakın böyle kapağı açılıp kapanabiliyor. Zaten kapağın açılıp kapanması gerek. Çünkü buradan suyu dolduruyoruz. Biberonumuzu şu kağıtların yanına koyalım. Şu neyse. Evet arkadaşlar, bezimizi de çıkardık. Onu da koyuyoruz biberonun yanına. Bebek kaldı. Bebek en zor iş zaten. Elini bir keselim. Elini kestik. Böyle elleri serbest artık. Kafası da. Heh! Çıkardık mı? Hayır. Şu beli kalmış. Ay, bir şey oldu zannettim. Evet arkadaşlar, çok şirin bir bebek çıktı. Yani ben inanamıyorum şu an. Paketimizi koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şirin bir bebeğimiz çıktı. Böyle deniz kızlı. Bakın bunu e, şimdi ben size e, videonun başına dediğim gibi bu bebek, bu bebeği görür görmez dedim e, deniz kızı bebeği hem normal kullan hem normal bebek olarak hem de deniz kızı olarak kullanabiliyoruz. Bunu de, normal bebek olarak nasıl kullanılıyor? E, şurada bakın şu şeyinin cırt cırtı var o şekilde ama e, bunu bu şekilde değil şu şekilde kullanılıyor. Bakın böyle resmi var zaten. Bunu bu şekilde kaldırıyoruz. Şur şurasından kaldırıp bunu da buradan bu şekilde çıkarıyoruz. Bu etek oluyor bu şekilde. Yani ben böyle gördüm. Bak ha, aynen orada. Zaten bu şekilde. Bakın bu şekilde normal bebek olarak kullanabiliyoruz. Şu şekilde de deniz kızı olarak. Evet. Çok şirin ve çok tatlı bir bebek çıktı. Ben bunu hiç yanımdan ayırmam artık. Bunu yani durmadan kullanırım. Mesela otele gittiğimizde e, hem yüzebiliyor ya. Otele gittiğimizde ya da duşa falan girdiğimde bunu böyle yanıma alır, ıslanır. Birlikte yani suya sokarım, oynarım onunla. Çok şirin bir bebek ve gerçekten herkesin sevebileceği bir bebek.
Ondan dolayı yani yani bence anneannem güzel bir seçim yapmış. Evet. Malzemelerini de şu şekilde koyalım. Bunu şöyle şunları atalım. Evet arkadaşlar, videomuzun bu videomuzun da sonuna geldik. Bulun, geldik bulunmaktayız. Evet, paketin içinden neler çıkıyor yani. Yani gerçekten çok güzel şeyler çıkıyor. Bir Barbie'm çıktı, bir dedektif oyunu çıktı. Yani bir, bir Baby Alive çıkıyor arkadaşlar. Ben Baby Alive bir tane almıştım böyle. Mam- mamasını yedirdiği zaman böyle altına kakasını yapıyor. Bir ondan almıştım. Bir tane daha Baby Alive'ım oldu ve o Baby Alive'ımı da ve bu Baby Alive'ı da anneannem aldı. İki Baby Alive'ı da anneannem aldı gerçekten. Hele ben bunu çok sevdim. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum ve öpüyorum. Görüşmek üzere.